Uzay oldukça karanlık bir yer. Ancak bazı alanlar diğerlerinden daha koyu. Bu videoda anlatacağım kara delikler ise evrendeki en karanlık nesnelerdir. Kara delikten daha karanlık hiçbir şey yoktur. Kara delik nedir? Nasıl oluşurlar? Kara delikler dünyamızı yutabilirler mi? Gibi sorulara birazdan geleceğiz. Bilim, teknoloji ve uzay konularında sizleri elimden geldiğince bilgilendirmek ve sizlerin güzel vakit geçirmenizi sağlamak amacıyla videolar hazırlıyorum. Her geçen videoda kalitenin daha da artacağından şüpheniz olmasın. Bu yolda sizlerin desteği beni ekstra motive ederek daha güzel işler çıkartmamı sağlayacak. Bana destek olmak için abone olabilir, videolarımı beğenebilir, paylaşabilir ve yorum atabilirsiniz. Bütün destek olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi konumuza geri dönelim. Öncelikle kara delik nedir, ne değildir bir bakalım. Kara delikler evrendeki hiçbir açıklaması olmayan, aslında bu siyahın içinde ne olduğuna dair neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz gizemli ve tuhaf nesnelerdir. Bir kara deliğin dışında ne gördüğümüzü biliyoruz ve anlıyoruz ama gerçekte ne olduğuna bakmak için içine girmenin hiçbir yolu yok. Bir kara deliğin içine araç göndermiş olsak bile yolculuktan sağ çıkamayacak ve aracın içeri çekildikten sonra dışarıya sinyal iletmesinin bir yolu olmayacaktır. Bunun nedeni kara deliğin kütlenin birbirine çok yoğun ve çok sıkı bir şekilde sıkıştırılmasının ürünü olmasıdır. Öylesine yoğun ve o kadar güçlü ki ışık bile bu yoğunluktan kurtulamıyor. Kara delik, yer çekiminin ışığın bile dışarı çıkamayacak kadar güçlü olduğu uzaydaki bir nesnedir. Hiçbir ışık dışarı çıkamadığı için insanlar kara delikleri göremez, görünmezler. Peki kara delikler görünmezse bilim adamları orada olduklarını nasıl biliyorlar dediğinizi duyar gibiyim. Özel aletlere sahip uzay teleskopları kara deliklerin bulunmasına yardımcı olabilir. Özel araçlar kara deliklere çok yakın olan yıldızların diğer yıldızlardan nasıl farklı davrandığını görebilir. Biraz daha açmak gerekirse bilim adamları X ışınlarını, ışığı veya diğer elektromanyetik radyasyon biçimlerini algılayan teleskoplarla kara delikleri doğrudan gözlemleyemezler. Bununla birlikte kara deliklerin varlığını anlayabilir ve yakındaki diğer maddeler üzerinde etkilerini tespit ederek onları inceleyebilirler. Örneğin bir kara delik yıldızlar arası madde bulutunun içinden geçerse bilinen bir süreçte maddeyi içe doğru çekecektir. Normal bir yıldız bir kara deliğin yakınından geçerse de benzer bir süreç meydana gelebilir. Bu durumda kara delik yıldızı kendine doğru çekerken parçalayabilir. İçeri çekilen madde hızlandıkça ve ısındıkça uzaya X ışınları yayar. Son keşifler kara deliklerin çevresindeki bölgeler üzerinde güçlü gama ışını patlamaları yaydıklarını, yakındaki yıldızları yuttuklarını gösteriyor.
Ancak bazı bölgelerde yeni yıldızların büyümesini tetiklerken diğer bölgelerde yavaşlatan bir etkiye sahip olduğuna dair bazı güçlü kanıtlar sunuyor. Kısaca anlayacağınız üzere kara delikler hiçbir şekilde görünmezler. Ancak etkileşime girdikleri yıldızlar, göktaşları gibi nesnelerin hareketlerine ve parçalanırken yaydıkları ışınlara bakarak oradaki kara deliğin varlığı tespit edilir. Yakın zamanda gökbilimciler, uzak bir galaksinin merkezinde yer alan süper kütleli bir kara deliğin ilk kez fotoğrafını çekti. Evet, şu an gördüğünüz insanlık tarihinde ilk defa çekilebilmiş bir kara deliğin fotoğrafı. Dünyayı muazzam bir radyo teleskopuna dönüştürmek için dünya çapında bir teleskop ağı kullanan Olay Ufku Teleskobu ilk kez bir kara deliğin gerçek görüntüsünü yakaladı. Şu anda gördüğünüz bu görüntü elli beş milyon ışık yılı uzaklıktaki M seksen yedi isimli gökadanın merkezinde bulunan süper kütleli kara deliğe ait. Fotoğraftan tam anlaşılamasa da bu kara deliğin çapı kırk milyar kilometre. Yani dünyadan üç milyon kat daha büyük. Kütle olarak ise güneşimizin kütlesinden yaklaşık altı buçuk milyar kat daha büyük. Şimdiye kadar gördüğümüz tüm kara delik görüntüleri tahminlere dayalı simülasyonlardı. iki bin on dokuz yılı itibariyle ilk kez bir kara deliğin gerçek görüntüsünü elde etmiş bulunuyoruz. Bir kara deliğin görüntüsünü elde edebilmek için açısal çözünürlüğün de çok yüksek olması gerekiyor. Bir teleskobun açısal çözünürlüğü anteninin büyüklüğüyle birlikte artar. Ancak yeryüzündeki hiçbir teleskobun açısal çözünürlüğü bir kara deliği gözlemlemeye yetecek kadar yüksek değildir. Araştırmacıların farklı teleskoplar tarafından yapılan eş zamanlı gözlemlere yönelmesinin nedeni de tam olarak bu. Dört ayrı kıtadaki sekiz ayrı teleskop eş zamanlı olarak uzayın aynı bölgesine odaklandıklarında sanki çözünürlüğü dünya büyüklüğündeki tek bir radyo teleskobunun çözünürlüğüne denk bir teleskopmuş gibi çalışabiliyorlar. Böylece bir kara deliği gözlemlemeye yetecek açısal çözünürlüğe ulaşmak mümkün oluyor. Olay Ufku Teleskobu olarak adlandırılan teleskoplar dizisi dört ayrı kıtadaki çok sayıda radyo teleskoptan oluşuyor. Birbirinden bağımsız biçimde çalışan teleskoplar gök cisimleri tarafından yayılan radyo dalgalarını algılıyorlar. Kara delikler gökyüzündeki diğer radyo dalgası kaynaklarıyla karşılaştırıldığında hem çok daha küçük hem de çok daha solgundurlar. Bu yüzden gökbilimciler kara deliği daha net görebilmek için kara delik ile dünya arasındaki bulutların içinden geçebilen kısa boylu radyo dalgalarına odaklanıyorlar. Evet, az önce daha net görebilmek için dedim. Ama kara delikler görünmezler demiştik. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi kara delik aslında görünmüyor. Kara deliğin ortasında ışığın tamamen yok olduğu kara bir boşluk, etrafında ise gazların sürekli döndüğü kısım bulunuyor. Yerçekimin etkisiyle bu gazlar kara deliğe doğru gidiyor ama bir taraftan da çevresinde dönüyor. Kara deliğin çevresi de bu nedenle parlak görünüyor. Bizim de gördüğümüz kısım bu parlak olan gazların olduğu kısım.
Kara deliklerin varlıkları ilk olarak genel görelilik teorisi tarafından öngörülmüştür. Genel görelilik teorisi için ayrıca bir video hazırlayabilirim ancak kısaca söylemek gerekirse bin dokuz yüz on beş yılında Albert Einstein tarafından yayınlanan genel görelilik teorisine göre yeterince sıkışık yani kompakt bir cisim uzay zamanı bir kara deliği oluşturacak kadar bükebilir. Burada kara deliğin oluşmasından kasıt merkezden belirli bir uzaklıktaki sınırda kaçış hızının ışık hızına eşit bir uzay zaman deformasyonu oluşturmasıdır. Uzay zaman deformasyonu diyoruz çünkü doğrudan gözlemlenemediklerinden dolayı onların nelerden oluştuğunu bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz ve son derece emin olduğumuz şey orada böylesine bir uzay zaman deformasyonu olduğudur. Kara delik, bir cisim kendi çekimine direnemeyip sürekli olarak çökmeye başlamasıyla oluşur. Bu durum yıldızlar yakıtlarını tüketmeye başladıklarında ortaya çıkar. Hidrostatik denge yavaş yavaş bozulmaya başlar. Yıldızın sahip olduğu basınç, içteki nükleer reaksiyonların sona ermeye başlamasıyla birlikte yıldızın kendi kütlesine direnemez ve kendi üstüne doğru çöker. Bu noktada yıldızın durabileceği iki durak vardır. Yıldızın kütlesine bağlı olarak gezegenimsi bulutsu oluşturup geriye bir beyaz cüce bırakabileceği gibi bir süpernova patlaması geçirip geriye nötron yıldızı da bırakabilir. Eğer yıldızın kütlesi kırk güneş kütlesinden fazlaysa kara delik oluşturabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yıldızın kütlesinin tamamının kara deliği oluşturmadığıdır. Önemli bir kısmı süpernova patlaması ve ışıma olarak dış ortama salınır. Yıldızsal kara delikler yeterli kütleye sahip bir yıldızın süpernova patlaması geçirmesi sonucunda oluşur. Aslına bakılırsa bunlar zamanla madde yutarak kütlelerini arttırdığından yıldızsal bir kara deliğin kütlesi bir yıldızın sahip olabileceği maksimum kütleden çok daha fazlasına sahip olabilir. Öyle ki süper kütleli bir kara delik milyarlarca güneş kütlesinde olabilir. Bu tipte olanlar madde yoğunluğunun o bölgede fazla olması nedeniyle genellikle galaksi merkezlerinde bulunurlar. Yıldızsal kara delikler ile süper kütleli kara delikler arasındaki kütle tanımlaması tamamen farazidir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta böylesine sıkışık bir cismin milyarlarca güneş kütlesinde olabiliyor olmasıdır. Öyle ki yapılan çalışmalar galaksi süperkümelerinin çökmesi sırasında bazı kara deliklerin on trilyonlarca güneş kütlesine çıkabileceğini göstermiştir. Genel göreliliğe göre kara deliğin merkezinde uzay zaman eğrisinin sonsuz hale geldiği bir gravitasyonel tekillik bölgesi yer alır. Dönmeyen bir kara delik için tekillik, noktasal bir tekillik iken dönen bir kara delik için halkasal tekillik halini alır. Her iki durumda da tekillik sıfır hacme yani sonsuz yoğunluğa sahiptir. Olay ufku, kara delikler hakkında en popüler olan kavramların başında gelir. Evrendeki en yüksek hız limiti olan ışık hızına sahip ışığın dahi dışarı yönde kaçamayacağı sınırı ifade eder. Olay ufku adını almasının sebebi ise bu sınırda gerçekleşen bir olay olması takdirinde dışarıda bulunan gözlemciye bu olayla ilgili herhangi bir bilginin kaçamayacak olmasıdır. Dolayısıyla bu sınırda gerçekleşen bir olaydan dışarıdaki bir gözlemci haberdar olamaz.
Bu nedenledir ki kara deliklerin doğrudan bir gözlemi yoktur. Daha çok olay ufkunun dışında gerçekleşenler veya birleşmelerden ortaya çıkan gravitasyonel dalgalar incelenebilir. Olay ufkunun şekli dönmeyen bir kara delik için tamamen küreseldir. Fakat dönen bir kara delik için biraz daha basık bir geometriye sahiptir. Genel göreliliğe göre olay ufkuna yakın bir nokta ile daha uzakta yer alan bir nokta arasında zaman kavramının algılanışında farklılıklar oluşur. Örneğin kara deliğin olay ufkuna yakın bir gözlemciye göre zaman, daha uzakta bulunan gözlemciye göre daha yavaş akacaktır. Yani kara deliğe yakın kişinin geçirdiği bir gün, uzaktaki bir kişinin geçirdiği bir yıla eşit olabilir. Burada genellikle yanlış anlaşılan zamanın yavaşladığı taraftaki davranıştır. Kara deliğin olay ufkuna yakın olan kişi zamanda herhangi bir yavaşlama hissetmez. Zaman yine normal bir şekilde akıyor gibi görünür. Fakat olay ufkundan uzaklaşıp uzaktaki gözlemcinin yanına geldiği zaman ondan daha az yaşlandığını fark eder. Bu konu Yıldızlar Arası filmine de konu olmuştur. Son olarak belki de bazılarınızın aklına gelmiş olabilecek bir soruya cevap vermek istiyorum. Bir kara delik dünyayı yok edebilir mi? Kara delikler uzayda yıldızları, ayları ve gezegenleri yiyerek dolaşmazlar. Dünya bir kara deliğin içine düşmeyecek çünkü güneş sistemine bunu yapacak kadar yakın bir kara delik yok. Güneş ile aynı kütleye sahip bir kara delik bile güneşin yerini alsa, dünya yine de içine düşmez. Çünkü bu kara delik güneş ile aynı yerçekimine sahip olacaktır. Ayrıca güneş asla bir kara deliğe dönüşmeyecek çünkü güneş kara delik oluşturacak kadar büyük bir yıldız değil. Kara delikler ile ilgili bilim insanları henüz çok az şey biliyor. İleride belki solucan delikleri gibi başka bir boyuta açılan kapılar olduklarını öğreneceğiz ya da asla bilemeyeceğiz ve varoluşlarını olduğu gibi kabul edeceğiz. Kara delikleri elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu ve bunun gibi başka videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.